Öcalan son yaptığı açıklamada büyük bir savaşın yaklaştığını ve bunu ancak kendisinin durdurabileceğini söyleyerek ancak bu şartlarda bunu yapamam demiş. Eğer kendisine sağlık, güvenlik şartları uygun olan özgürce hareket edebileceği bir ortam sağlanırsa gerillaları bir haftada geri çekebileceğini, kanı durdurabileceğini ancak bu konuda başbakandan hiçbir ses çıkmadığını belirterek başbakanı barış değil savaş istemekle suçlamış.
Ya o adam orada sıkıldı Allah alem o adada, bunaldı.
İnşallah.
Bir an önce çıkmak, rahat etmek istiyor yani böyle bir hürriyetine kavuşmak istiyor.
İnşallah.
Hafakan bastı ona. Onun derdi o savaşı yani o dese ki Abdullah Öcalan, ya ben savaşı durdurdum. Komünist faaliyete son verdim. Stalinistlikten vazgeçtik. Darwinizmden vazgeçtim. Proletarya diktatörlüğünü artık hedeflemiyorum. Marksizm, Leninizm ölmüştür. Hadi size dağılın deseler, onu darmadağın ederler. Abdullah Öcalan'ı darmadağın ederler. Her parçasını bir dağa korlar. Böyle bir şey olmaz. Yani komünist hareket onu hiçbir şekilde kale almaz.
İnşallah.
İnşallah.
Yani en hafifinden kale almazlar. Hiçbir şekilde dinlemezler. Komünist hareket birçok hücreden oluşmuş, birçok beyinden oluşmuş dev bir mahluktur. Yani mesela 50 bin üyesi varsa 50 bin tane beyni vardır. O 50 bin beyinden 49 bini ölmüş olsa o 1000 beyinden o canavar yaşamaya devam eder. Yani Abdullah Öcalan'ın fikren ölmüş olması PKK'yı hiç ilgilendirmez. Yani komünist hareketi hiç ilgilendirmez. Korkudan taktik olarak bunu yaptığını düşünürler ve kale almazlar.
İnşallah.
Güneydoğu'da bir komünist hareket var, Stalinist bir hareket var ve palazlanmış, gelişmiş. Yani örgütlenme aşamasını aşmış, partileşmiş, tecrübe kazanmış, oturmuş bir komünist hareket ve Danimarka, Norveç, İsveç, Hollanda, Almanya, bütün Avrupa devletleri aşağı yukarı, İtalya'da dahil PKK'yı destekliyor. Yunanistan'da dahil. Ve daha da vahimi Çin, Amerika destekliyor.
İnşallah.
Her birinin ayrı bir hesabı var. Çin'in hesabı orada bir üs elde etmek. Yani Komünist Çin'e bağlı bir ülke. Çünkü onun stratejisi açısından çok önemli. Çünkü Doğu Türkistan'ı iki taraftan kıskacı almış olacak o zaman.
İnşallah.
Yani muazzam stratejik bir bölgeye oturmuş olacak. Onun için Kızıl Çin orada bir komünist devletin kurulmasını şiddetle istiyor.
Ayrıca Kuzey Kore'de çok istiyor. Onun için Kuzey Kore silahları, Çin silahları, Allah esirgesin, bağımsız devlet olmaları durumunda orada yığılacaktır. Yani dünyanın en büyük ordusunu oluşturabilirler orada. En büyük ordularından birini. Yani çok yırtıcı bir ordu oluşturmayı düşünüyorlar. Amerika'da Ermenistan'ın, büyük bir Ermenistan'ın oluşması ve İsrail'in, Büyük İsrail'in oluşması için orada faydalı olacağını düşünüyor. Halbuki İsrail'i mahveder öyle bir sistem. Yani çok çok akılsızca bir hareket olur o. Ermenistan'ı da mahveder o. Ermeni'nin de bir şey kalmaz Allah esirgesin. Onları da mahveder. Çünkü Amerika'nın asıl istediği İncil'deki Armageddon'un oluşması, Büyük Dünya Savaşı'nın oluşması. Orada ne Kürt kalır o zaman, ne Ermeni kalır, ne Musevi kalır.
İnşallah.
Amerika'nın kafasına göre. Amerika deyince tabii ben Amerikan halkını tenzih ediyorum. Çok tatlı ve güzel insanlardır Amerikalılar. Orada evangelik olup, evangelikler de bölümlere ayrılmıştır. Evangeliklerin psikopatları var. Kan dökücü, manyak olanları var. Onları kastediyorum. Onlar büyük bir tehlikedir.
İnşallah.
İnşallah.
Ve devlete, derin devlete hakim bunlar. Amerikan derin devletine hakimler. Onlara kapı açılmaması gerekiyor. O yüzden hareket çok iyi. Apo'nun istediği, Abdullah Öcalan, işte beni bıraksınlar bir yere, mesela Diyarbakır'da falan villa gibi bir evde yaşamak, özgür olmak istiyor. Onun tek istediği o. Yani PKK hareketi onu şu an ilgilendirmez. Canının derdinde o yani. Rahat etmek istiyor o kadar. Çünkü PKK hareketi zaten komünist harekette şahıs hareketi değildir bu. Yani mutlaka lider bulunur. Mesela Abdullah Öcalan hapiste, yerine bir lider buldular. Onu al, bir tane daha bulur. Onu al, bir tane daha bulurlar. Yani kaç bin tane lider istersen peş peşe bulurlar. Öyle bir sorun olmaz. Ve komünistlikte geriye dönme sistemi kilitlenmiştir. Yani ben vazgeçtim diyemezsin. Çeker vururlar adamı. Öyle bir konu yoktur. Yani o örgüt sisteminde, komünist örgütlenme sisteminde geriye gidişte ölüm olacağı için şahıs sadece ileriye gidecek şekilde kodlanır. Geriye hareket edemez.
İnşallah.
Bilir yani başına geleceğini.
İnşallah.
Onun için mesela o PKK'dan kaçan herkesi eninde sonunda girip bulup vurmaya çalışıyorlar.
İnşallah.
Birçoğunu da vurdular biliyorsunuz.
Evet.
Evet, o itirafçıları yahut başka öbür tiplere, kişilere teker teker yurt dışında, yurt içinde bulup vurdular birçoğunu. Zaten onlarda birkaç tane bile vaka olmuş olsa diğerlerini korkutmak için yeterli oluyor. PKK hareketiyle, komünist hareketle en etkili yöntem, ana çözüm fikri mücadeledir. Fikri mücadeleyi şu ana kadar kimse söylemedi. Bir tek biz söylüyoruz.
Evet inşallah.
Biz de ısrarla fikri mücadelenin üstünde duracağız.
İnşallah.
Yani ana çözüm budur. İnşallah.
İnşallah.